Merhaba sevgili oyun severler, bir mobil oyunlar programına daha hoş geldiniz. Bu hafta yine her hafta olduğu gibi zımba gibi mobil oyunlarımız var. Çok bekletmiyoruz, her zaman olduğu gibi direkt başla abi sen.
Aynen öyle. Hı hı. Başlayayım abi. İlk oyunum çok seveceğiniz bir türden. Böyle bütün hani kitleye hitap eden oyunlar olur ya abi böyle. Büyüye küçüğe böyle grafikleriyle olsun bilmem ne. Werewolf Tycoon diye bir oyun var abi.
Abi çok eğlenceli ya.
Çok zevkli bir oyun.
Android'de de var, iOS'ta da var.
Aynen.
Üstelik ücretsiz ve ücretsiz olduğu gibi oyun içi satın alma da yok.
Hı hı. Hiçbir şey yok. Yani tamamen arcade havada oyun.
Beleş. Ha.
Ve amaç şey, werewolf olarak sizin insanlara saldırıp bir şekilde gazetede çıkmadan böyle hayatta kalmak.
Aynen. Hani çalıda saklanıyorsunuz, adam öldürüyorsunuz. Kurt adam bu hani geceliğin acıkıyor.
Yiyor böyle. Şöyle alıyor abi, aldığı gibi atıyor yani.
Normal vatandaş var, gazeteci var, askerleri öldürüyorsunuz ve uzaylılar bile geliyor.
Çok komik. Onun da işleyişi şöyle abi. Normal başlıyor oyun. İşte gece 1, gece 2 de böyle Plants vs. Zombies tadında gece gece ilerleyen stratejik bir yapısı var. Mesela şimdi adam geliyor. Dikkatli avlanman lazım. Normal yürüyor insanlar. Birini yedin mi diğerleri telaşa kapılıyor. Onlara engel olamazsan gazeteciler gelip senin resmini çekiyor.
Ha, afişe oluyorsunuz yani.
Sen onların aynen onları mideye indiremezsiniz. İş büyüyor. Uzaylılara kadar çıkıyor.
Ha, askerler de bitiremeyince uzaylılar dünyayı kurtarmak için artık ne yapıyor?
Çok tuhaf. Evet.
Asker mi yolluyorlar, ne yapıyorlar?
Yani bir kurt adam ortalığı nasıl karıştırır, mükemmel bir oyun.
Tuhaf. Bir sonraki oyun arkadaşlar Dustoff Vietnam diye bir oyun.
Hı hı.
Grafiklere bakıyorsun, direkt Minecraft'a benziyor aslında.
Evet.
Eskiden bir arcade oyunu vardı, iki boyutlu Choplifter diye, işte helikopterle kurtarma operasyonları yapıyorsun, yeri bombalıyorsun.
Hı hı.
Burada daha işte iki boyutlu, üç boyutlu karışık harita tasarımlarıyla biraz Metal Slug'ı da andıran böyle bir şey yapmışlar, oyun dinamiği katmışlar.
Evet. Böyle arcade'imsi bir şey var.
Yaptığın şey Dustoff Vietnam'da Amerikan askeri olarak operasyon yapmak. Oyun eğlenceli ama hani Vietnam'da geçmesi biraz saçma buldum açıkçası. Yani hani Vietnam'ı eğlenceye çevirmeyin arkadaşlar.
Garipmiş.
Hani güzel oyun yapacaksanız adı Vietnam olması var.
<laughs>
O ciddi bir savaşta ölen insanlar falan filan oldu.
O neden harbiden öyle lanse ediliyor ya?
Abi bilmiyorum, hani tarihlerini eğlenceye mi çevirmeye çalışıyorlar bilmiyorum ama yapmışlar adamlar. Oyun güzel, ismini boş verin, oynamaya çalışın, güzel bir oyun.
O zaman devam ediyorum ben hemen Strateji Savaş'tan. World of Tanks Blitz çıktı arkadaşlar bu hafta içinde ve çok heyecanlı herkes bunun için.
Aynen.
Wargaming büyük kampanyalar yaptı. En sonunda bir şekilde Blitz geldi telefonlara ve herkes şu an deli gibi oynuyor abi.
Aslında iOS'a vardı, PC'de de vardı biliyorsunuz. Android'e çıktı.
Android'e çıkış yaptı. Haha.
Android'e çıkması önemli bir şey çünkü hani Amerika hariç dünyada genelde Android kullanıcısı var ve Türkiye'deki mobil oyun severler de buna çok sevinecekler.
Aynen öyle. Aynen öyle. Zaten tablet için uyarlanmış bu sefer oyun. Daha da farklı şeyler görüyoruz. Normal World of Tanks'in tablet versiyonunu, mobil versiyonu düşün abi. Yine bir sürü tank çeşidiniz var. İşte kullanacağınız mermileri falan ona göre kişiselleştiriyorsunuz.
Hepsi de yaklaşık olarak böyle 2.
Upgrade, upgrade hepsi var.
Dünya Savaşı döneminde geçen tanklar bildiğim kadarıyla.
Evet. Haha.
Ve 7'ye 7 arkadaşlar şey yapıyorsunuz, tank simülasyonu savaşları yapıyorsunuz.
Aynen öyle.
PC'deki oyun kalitesi mobilde de var. Tabii ki aynı grafikler yok. Mobil için optimize etmişler. Bunun olumlu tarafı şey, takılmıyor oyun.
Çok güzel.
Yani PC grafiğini uyarladığınız zaman arkadaşlar oyun kesinlikle yavaşlayacaktır.
Aynen öyle.
Burada optimizasyonu çok başarılı yapmışlar.
PC görüntüsünü beklememek lazım ama PC'nin oyun keyfi kesinlikle var.
Kesinlikle. Hatta sohbet seçeneği de var. Yani böyle savaşta insanlarla sohbet odasına girebiliyorsun, yazıyorsun hemen tabletten ve o optimize seçeneği çok iyi bir şey abi. Şeyi fark ettim oyunda. Mesela şimdi World of Tanks'te sonuçta her şeyi yönetiyorsun. Bir menzilin falan var ya. Adamlar öyle bir optimizasyon yapmış ki tek tek bütün şablonları ekranın bir köşesine yerleştirebiliyorsun. Hani kontrolleri adayabiliyorsun.
Çok güzel.
Böylece rahat rahat hareket ettiriyorsun yani. Stratejik bir oyun sonuçta. O anlamda Wargaming çok başarılı bir iş çıkarmış. Tebrik ediyorum ben.
Ben arkadaşlar sıradaki oyunu Mai Shiranui'yi sevenlere ve onun portakallarına hayran olanlarına adamak istiyorum. SNK arkadaşlar 20 sene sonra çok güzel bir kampanya yapmışlar.
Oo.
Abi King of Fighters 2012 Android için ücretsiz oldu.
Hı hı. Ücretsiz bak. Burası çok önemli.
iOS için hala 6.49.
Hı hı.
Yani sayısal loto 6.49'dan gidiyoruz bu hafta herhalde. Hep böyle 6.49 fiyatlarımız var. King of Fighters'ı biliyorsun abi.
Evet.
Aslında bana göre en güzel oyun 98 ama 2012'de yabana atılacak bir oyun değil.
Hı hı.
Ücretsiz olması çok güzel. Hani bir de her şeyin tarafında grafiklerin daha başarılı olması yine bir oyunu cazip kılıyor.
Hı hı.
Biz şeye baktık abi, 98'de Gamepad desteği vardı. 2012'de biraz kurcaladım. Açıkçası hani var mı yok mu bilmiyorum ama menüde, opsiyonlarda ben Gamepad desteğine dair hiçbir şey görmedim. Ama onun haricinde King of Fighters'ta sevdiğin şeylerin hepsi var. Yani 32 tane karakter var.
Ya dokunmatik kontrollerle hallediyorsun yine değil mi bir şekilde?
Hı hı.
Street Fighter'da olduğu gibi. Hı hı.
Oluyor, oluyor. Özel hareketleri yapmak da çok problem değil. Tuş atayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu gerçekleşiyor. Antrenman modu var, advanced modu var vesaire vesaire.
Süper.
Dolayısıyla hani profesyonel oyun kalitenizi geliştirmek için her şey var. Keşke Gamepad'de olsaydı diyorum.
Keşke.
Ama hani 6.49 iOS fiyatı ve Android'e ücretsiz olması bu oyunu gerçekten kaçırılmaz bir statüye çıkartıyor.
Mükemmel yapıyor. Aynen öyle. Bir de dövüş oyunu yani. Mobilde dövüş oyunu ki abi ben ona gerçekten inanıyorum.
Aynen.
Çok iyi bir hal alacak o. Şu controller desteği falan bunun burada durmasının bir amacı var.
Onu anlatacağım. O gelecek arkadaşlar.
<laughs> Yakında dövüş oyunlarına
Onu sona saklıyorum. Bu benim kanayan yaram da neden olduğunu size anlatacağım. Sen direkt öteki oyuna geç istiyorsan.
oynayamadı diyor. Tamam o zaman. Ben geçiyorum hemen abi. 6.49'dan devam edeyim o zaman. Benim bu hafta bir tane ücretli oyunum var abi.
Godfire diyorsun galiba.
Godfire Rise of Prometheus diye bir oyun.
Aynen.
E3'te tanıtılmıştı arkadaşlar oyun. Büyük bir heyecan yaratmıştı. Sonuçta E3'te mobil kulvarda tanıtılması bile büyük bir şey yani.
Tabii ki.
E3'ten bahsediyoruz. Bir aksiyon oyunu arkadaşlar. Biraz da RPG var işin ucunda. Ama biraz limitli bir aksiyon oyunu. Yani şöyle, bunu neye benzettim ben ilk başta biliyor musun? Darksiders var ya.
Hı hı.
Onun gibi ekran biraz yakın. O açıdan vuruyorsun. Animasyonlar çok hızlı değil. Genellikle aksiyon üzerine dayalı ve combo üzerine dayalı.
Ben işte hani isimle, oynanışla aslında şeyden kıllandım. Yani biz God of War gibi bir oyun yapmaya çalışıyoruz. Taklit ettik ve bunu saklamaya çalışmıyoruz da aslında gibi bir izlenim var.
Evet. Evet.
Yine de bu oyunu kötü mü yapıyor? Hayır.
Hayır.
Ama orijinal bir şey beklememek gerekiyor.
Aynen. Ya tamamen dediğim gibi zaten aksiyon üzerine dayalı bir oyun.
Hı hı.
Bir basit atak tuşumuz var, bir de heavy var. Bunlar arasında işte iki kere ona, bir kere ona basarak çeşitli kombolar yapıyoruz. İşte rakiplerin canı azalıyor. Farklı bölümlerde farklı bosslar geliyor.
E tabi bir de Prometheus'un ismini kullanınca insan daha bir cabbar oluyor, daha bir gaza geliyor.
Yani böyle ihtişamlı bir dövüş.
Dolayısıyla böyle hani aksiyon yüklü bir oyun aranıyorsa aslında bu başarılı.
Aynen.
Bir sonraki oyuna geçeyim o zaman.
Tamam.
Son oyun galiba bu hafta. Arkadaşlar, Bitcoin Billionaire diye bir oyun var.
Hı hı.
Çok tuhaf bir oyun abi.
Evet.
Tıklamak üzerinde gidiyor. Yani bilgisayar hacker'ı var ekranda. Ofiste çalışıyor. Hatta böyle çok bayağı pespaye bir ortam aslında.
Hı hı.
Tıkladıkça adam bilgisayarda çılgın hackerlık yapar gibi güya Bitcoin'i sanal para olarak kullanıyoruz ya, bunları kazanıyormuş gibi bir simülasyon var.
Hı hı.
Yani oyunun mesajı aslında basit. Hacker olun, zengin olun style bir şey.
Bir de abi. Ve oyunun mesajı çok komik. İlk başta açılırken bu sadece bir oyun, kendinizi bilin falan filan yazıyor, böyle uyarmışlar.
Ya aynen. Yani buradan para kazanmayı umuyorsanız arkadaşlar ancak hayalini kazanabiliyorsunuz.
<laughs>
Ama işte bu da psikoloji bozuyor, biliyor musun?
Başarılı bir simülasyon abi.
Bankada mesela sürekli para sayan adamın o paraya sahip olması nasıl delirttiği gibi bu oyunu oynarken kafayı uçurabilirsiniz arkadaşlar.
Aynı şekilde.
Ofis bakıyorsunuz pespaye ortam, para kazandıkça kıyafet, saç modeli de değiştiriyorsun. Bilgisayarın kaliteli oluyor.
Her şeyi değiştiriyorsun ya.
Çöp tenekesi, halı malı falan filan ofisin yapısını değiştiriyorsunuz. Yani para kazanıyorsun ama yine aynı yere harcıyorsun abi.
Evet ama başarılı bir simülasyon mu?
Ha, eğlenceli.
Simülasyon abi.
Tık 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 tıklıyorsunuz ama sürekli.
Hı hı.
Parmak kası ne kadar çalışıyorsa artık.
Aynen.
Ben abi bu oyunları bitirdikten sonra buna değineceğim. Arkadaşlar, Android'de çalışır diye kendime Gamepad aldım. Türkiye'de bu hani tektir falan filan. Moga değil tabii ki. Moga almak biraz daha zahmetli oluyor. Bunu aldım ve üzerinde Android yazmasına rağmen, hatta arkasında da yazıyor.
Gösterebiliriz ha.
Yani göstermeyeyim artık.
Hatta niye göstermeyelim abi?
Kendileri de inceleyebilirler. Çok da fazla lekelemek istemiyorum açıkçası adamları.
Evet. <laughs>
Sonuçta PlayStation 3 oynarken mutluyum ama Android oyunlarını çalıştırmıyor arkadaşlar. Bana PlayStation 3 kolu vermişler maalesef.
Hatta Android ve iOS da yazıyor arkasında. Hani mobil gamepad diye alıyorsunuz ama hiçbir şekilde tanımıyor, <laughs> görmüyor.
Hı. Aynen, yani Tonga'ya düşmeyin. İnternette benim gibi davranmayın. Daha fazla araştırın. Belki daha güzel bir şey bulursunuz.
Kamu spotu da geçtik buradan <laughs> böylece.
<laughs> Aynen. Lütfen bilinçli tüketin arkadaşlar. Bu arada videoyu beğendiyseniz like yapmayı unutmayın. Yorumlarınız için bizim için çok kıymetli. Onları da sakın ihmal etmeye kalkmayın.
Aynen öyle.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Haftaya görüşmek üzere.